Türkiye Cumhuriyeti'nin kuruluşunun yüzüncü yıl dönümünü kutlamak amacıyla hazırladığımız programa hepiniz hoş geldiniz.
Savaş bizi kanlı dağlara götürdüğü gün, kızıllığında ısındık. Dağlardan çöllere düştüğümüz gün, gölgene sığındık. Ey şimdi süzgün, rüzgarlarda dalgalı, barışın güvercini, savaşın kartalı, yüksek yerlerde açan çiçeği. Senin altında doğdum, senin altında öleceğim. Tarihim, şerefim, şiirim, her şeyim.
Uğruna düşersem hilal uğruna, bağrına taş varsa ağlama.
İzmir'in dağlarında çiçekler açar. Altın güneş orada sırmalar saçar. Altın güneş orada sırmalar saçar.
Böyle güzel bir tören tertip ettiğiniz için, coşkuyla buraya katıldığınız için hepinize şükranlarımı sunuyorum. Bu cennet vatanı bize yurt edinen Gazi Mustafa Kemal Atatürk ve silah arkadaşları başta olmak üzere Nene Hatunlardan Niyazi Ergüvenlere gelmiş geçmiş bütün şehitlerimizi rahmetle, saygıyla, minnetle anıyorum. Hayatta olan gazilerimize şifalar diliyorum. Cumhuriyetimizin yüzüncü yılı kutlu olsun. Türkiye Cumhuriyeti ilelebet payidar kalacaktır.